Bugün burada Akın abinin vefatı dolayısıyla düzenlediğimiz anma töreninde bir aradayız. Akın abiyi on bir Mart günü kaybettik. Çok değerli bir meslek büyüğümüzü kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. Akın abimiz Babamın Eczanesi kitabında da anlattığı gibi Sivas'ın ilk beş eczanesinden biri olan Şifa Eczanesi'nin sahibi ve mesul müdürü Eczacı Şevket Çubukçu'nun oğlu. bin dokuz yüz kırk bir yılında Sivas'ta doğdu. İtalya'da Perugia Eczacılık Fakültesinden bin dokuz yüz altmış yedi yılında mezun olduktan sonra mesleğimize adım atıyor. Yurda döndükten sonra bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Farmakognozi bölümünde asistan olarak göreve başlayarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doktorasını tamamlıyor. Bu dönemde bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ankara Eczacı Odamıza kaydoluyor. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yılları arasında bir yıl Fransa'da Châtenay-Malabry Eczacılık Fakültesi'nde araştırmacı olarak çalışıyor. bin dokuz yüz seksen iki yılında açtığı Yeni Hayat Eczanesi kırk yıl hizmet veriyor. Eczanesini Akın abi iki bin yirmi iki yılında kapatıyor. Akın abi meslek örgütümüze çok önemli hizmetler sunmuş bir meslek büyüğümüz. bin dokuz yüz doksan yedi iki bin bir yılları arasında otuz bir ve otuz ikinci dönem merkez heyetimizde birliğimizin ikinci başkanlığını yaptı. bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında on yıl Ankara Eczacı Odamızın başkanlık görevini yürüttü. Hayattaki dik duruşu ve kararlılığı ile hepimize örnek teşkil eden bir meslek örgütü yöneticisi ve çok güzel bir insandı Akın abi. Hayata ve mesleğe bakışını çok güzel ifade eden bir sözü var Akın abinin. Eczacılık, güzel sanatlarla bilimi birleştiren bir meslektir. Çağdaş Eczacılık Hareketi'nin kurucularından olan Akın abimiz, meslek duayeni olarak bizlere örnek olan birçok hizmete imza atmıştır. O, mesleğimize ve meslek örgütümüze çok önemli katkılar sunmuş, çok kıymetli bir değerimiz. Birliğimiz tarafından iki bin on yedi yılında Yaşam Boyu Onur Ödülü verilen Akın abimiz, kuşkusuz tüm hizmetleri ve hayattaki sağlam ve dik duruşu ile meslek tarihimizin en güzide yerlerinden birinde yerini almıştır. Mesleğimizin duayenlerinden geçen sene aramızdan ayrılan Nurettin hocamız için düzenlediğimiz törende de kürsü almıştı Akın abi en son. Onu o kürsüden dinlemiştik.
Nurettin hocamıza seslenmişti. Ruhun şad olsun, eczacılığın kahraman evladı diye. Bugün biz de Akın abimize yıllarca hizmet ettiği birliğimizin önünde düzenlediğimiz bu törenle veda ediyoruz.
Akın abi diyorum çünkü hepimizin hem meslektaşı hem de abisiydi. Mesleki bilgi ve deneyimlerini bizlerle paylaşırken her zaman bir abi gibi yol gösterici oldu hepimize. Akın abi sadece bir eczacı değil, aynı zamanda insan haklarının, demokrasinin, barışın ve kardeşliğin savunucusuydu. Hayatı boyunca iyi eczacılık değerlerini savundu. Eşit, ulaşılabilir, ücretsiz ve nitelikli bir sağlık hizmeti için her zaman mücadele etti. Bizler de Ankara Eczacı Odası olarak ona layık bir şekilde bıraktığı mesleki mirasa sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yanlış hayat doğru yaşanmaz diye ünlü bir deyiş var. Sadece doğru insanların becerebileceği bir şeydir doğru yaşamak. Akın Çubukçu doğru insandı. Bu yüzden doğru yaşadı. Bunun karşılığında da ardında onu çok seven binlerce insan ve güçlü dostluklar bıraktı. Akın abi doğruluğun, dürüstlüğün ve sevginin ön planda olduğu bir hayat yolculuğu yaptı. Yaşamıyla hepimize iyi bir insan olmanın erdemlerini gösterdi. Dolayısıyla hepimizin kalbinde ve hatıralarında her zaman yaşayacak.
Hani böyle bir günde bir şeyler söyleyebilmek gerçekten zor ama sizin varlığınızı gördükten sonra her şey biraz daha kolay, kolay oluyor. Ee, ya açıkçası eczanede doğmuş ve hayatının son gününe kadar eczanede olmuş bir insandan bahsediyoruz. Gerçek bir eczacı. Bu tabii bizim aile hayatımıza da yansıdı. A, e, eczacı bir ailenin çocuğu, çocukları olarak hayatımızın her döneminde eczacılık ve eczacılık mesleği üzerine yani türlü türlü e, şeyler yaşadık ama kendisini yani birkaç cümleyle özetlemek gerekirse son derece çalışkandı. Kendi hayatı hakkında bizim bilmediğimiz şeyleri sadece pazar günleri oturarak e, birkaç sene içinde iki kitap yazarak bize de anlatma fırsatı buldu. Yani bu büyük bir çalışkanlık örneğiydi. En büyük e, ideallerimden, idollerimden biridir. Keşke o kadar çalışkan, çalışkan olabilsek, o kadar dirayetli olabilsek. Bunun yanı sıra bu kadar güzel insanı bir arada toplayabilecek bir enerjiye, insancıllığa sahip olan bir insandan bahsediyoruz. Yine hani tabii bu arkasından ağlıyor olmamız, üzülüyor olmamızı görse muhtemelen hoşuna gitmeyecekti bu. Son zamanlarda özellikle e, kendi eczanesini kapattıktan sonra annemin eczanesine de gidip e, Gün geçtikçe artan uyuz ve bit sorununa kendi terkipleriyle çözüm bulacağını ve bunu te- kö- kökünden kö- çözeceğine olan inancı hala kulaklarımda çan- çınlıyor. Dolayısıyla aslında bu çalışkanlık, dirayet, sevgi dolu bir insan olmak. Yani gerçekten hani bunu en basit bir şekilde özetleyebilirim. Sevgi dolu bir insan olabilmek herkesin başarabileceği bir olay değil ne yazık ki. Bununla beraber hani hayatına baktığımız zaman, hani kitaplarından da kendi öğrendiğimiz hayatına baktığımız zaman dolu dolu yaşanmış, mesleği ve meslektaşlarını birçok şeyin önüne koymuş ve tüm enerjisini bunun üzerine harcayabilmiş ve bunu da en sonunda neticelendirebilmiş, ürüne dönüştürebilmiş bir insandan bahsediyoruz. Babam olduğu için, babamız olduğu için, bize dokunabildiği ve etrafımıza biz sizin gibi güzel insanları doldurabildiği için ona müteşekkiriz. Yolculuğunda ona başarılar diliyorum. Işıklar içinde yatacaktır. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle burada olduğunuz için çok teşekkürler. Büyük babamı çok seviyorum. O her telefon çaldığında hep gülerek açardı. Nasılsın canım falan derdi. Her zaman yanımızda olurdu. Hep güler yüzlü olurdu. Yanlışlık yaptığımızda hiç kızmazdı. Her zaman yanımızdaydı o. Onu çok seviyorum.